Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Bugün size hizmet menüsünü tanımlayacağım. Bunun için üst menüden hizmet, alt menüsünden hizmet kart kaydını açalım. Evet, hizmet bilgilerini dolduralım. Hizmet adına kargo diyorum. Fiyatını yazıyorum. Bunların hepsini örnek olsun diye yazıyorum. İsterseniz buraya alış, satış, K D V fiyatını, grubunu, ara grubunu belirleyebilirsiniz ve kaydet diyoruz. Evet, kaydımız oluşturulmuş oldu. Üst taraftan geriye basarak işlemi geriye alabilir, temizliğe basarak sayfayı temizleyebilirsiniz. Yeniye basarak yeni bir kart kaydı oluşturabilir. Sile basarak seçtiğiniz, oluşturduğunuz kaydı silebilirsiniz. Bula basarak listeden aradığınız hizmet işlemlerini bulabilirsiniz. Güncelle kayıt ediyorduk. Güncelle olmuş oldu bu şekilde. Evet, hizmet kart kaydı oluşturmuş olduk. Şimdi oluşturduğumuz kartları listelemek istiyorum. Üst taraftan yine hizmet, alt menüsünden hizmet kartlar listesini açalım. Evet, listemiz karşımıza çıktı. Sol taraftaki yere seçim, seçmeler yaparak aramanızı detaylandırabilirsiniz. Üst taraftan yeni kayıt ekleye basarak yeni bir kart kaydı oluşturabilir. Excel tuşuna basaraktan oluşan listeyi Excel'e aktarabilirsiniz. Büyütme tuşuna basaraktan sayfayı tam sayfa olarak görüntüleyebilirsiniz. Şimdi de hizmet grubu oluşturalım. Yine bunun için üst menüden hizmet, alt menüsünden hizmet grup ve grup kaydını açalım. Evet, panomuz çıktı. Bilgileri girelim. Grup türü hizmet grup olarak diyorum. Hizmet grup adı eğitim araçları. Özel kodu açıklamasında isterseniz girebilirsiniz. Kaydet diyorum. Evet, grubumuz kaydedilmiş oldu. Burada da yine üstteki menüden kolaylıklar var. Ee, geriye basarak işlemi geriye alabilir. Temizliğe basarak sayfayı temizleyebilirsiniz. Yeniye basarak yeni bir kayıt oluşturabilir. Sil ve buldan yine aradığınız grubu bulabilirsiniz. Devam ediyorum. Oluşturduğumuz grupları listelemek istiyorum. Yine üst menüden hizmet, alt menüsünden hizmet grup listelerini açıyorum. Ee, oluşturduğumuz gruplar burada listelenmiş oldu. Yine sol taraftaki menüden bilgiler girerek aramanızı detaylandırabilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.